Merhaba Bilgi Panorama takipçileri. Bugün sizlere birbirinden ilginç 30 bilgi sunacağız. Hadi vakit kaybetmeden başlayalım. Dünyanın en derin noktası olan Mariana Çukuru, yaklaşık 11 kilometre derinliğindedir. Venüs, Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir ve yüzey sıcaklığı 462 dereceye kadar çıkabilir. Timsahlar dillerini dışarı çıkaramazlar. Bal arıları dans ederek diğer arılara yiyecek kaynaklarının yerini bildirirler. Ayda 96 kilogram ağırlığındaki bir insan sadece 16 kilogram ağırlığında olur. Plüton, bir zamanlar Güneş sisteminin 9. gezegeni olarak kabul edilirdi ancak 2006 yılında cüce gezegen olarak yeniden sınıflandırıldı. Ahtapotların 3 kalbi vardır. İnsan DNA'sının %60'ı muzla aynıdır. Venüs, saat yönünde dönen tek gezegendir. Koalaların parmak izleri, insan parmak izlerinden ayırt edilemeyecek kadar benzerdir. Hindistan, 2025 yılına kadar dünyanın en kalabalık ülkesi olması bekleniyor. İnsan beyni, bir ampulü çalıştıracak kadar elektrik üretebilir. Mavi balinalar, ağırlıklarının 3 katı kadar suyu tek seferde içebilir. Kuzey Kore ve Küba, Coca-Cola'nın yasal olarak satılmadığı iki ülkedir. Günümüzde kullanılan bilgisayar faresinin ilk prototipi ahşaptan yapılmıştır. Dünyada her yıl yaklaşık 50 milyon ton çikolata tüketilmektedir. Dünyadaki en uzun süre yaşayan kara hayvanı 507 yaşında ölen bir deniz tarağıdır. İnsan vücudu yılda yaklaşık 0,5 kilogram ölü deri döker. Dünyanın en büyük çölü Antarktika'dır. Uzayda ağlamak imkansızdır. Çünkü gözyaşları yerçekimsiz ortamda akmaz. Denizatı, erkeklerin doğum yaptığı tek canlıdır. İnsan vücudundaki en küçük kemik, kulakta bulunan üzengi kemiğidir. Bir insan hayatı boyunca yaklaşık 100 bin kilometre yürür. Karıncalar ağırlıklarının 50 katını kaldırabilir. Yarasalar tek memeli uçan hayvanlardır. Kedilerin beyninde 100 milyar sinir hücresi bulunur. Karıncalar dünyanın toplam biyokütlesinin %15'ini oluşturur. Tardigratlar aşırı sıcaklıklara ve radyasyona dayanabilen mikroskobik canlılardır. Gözlerimiz her zaman aynı büyüklükte kalır. Ancak burnumuz ve kulaklarımız yaşam boyunca büyümeye devam eder. Bir insanın kalbi günde yaklaşık 100 bin kez atar. Bu ilginç bilgileri beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.